Let's go!
Merhaba Roblox'lar, merhaba arkadaşlar. Kirpi ile yeni bir Roblox serüvenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte My Restaurant videosu çekiyoruz ama diğer My Restaurant bölümlerinden farklı bir video çekiyoruz arkadaşlar. Yorumları okudum. Yorumlarda dediniz ki arkadaşlar takipçilerinin restoranlarını gez ve onları oyla dediniz. Ben abartıyorum arkadaşlar. Şu anda benimle beraber gelen dört takipçilerimin bir tanesini seçeceğim. Kendim hariç arkadaşlar. Ve ona Robux hediye edeceğim arkadaşlar. Çekiliş sonuçlarını da en yakın sürede açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi ilk önce, ilk önce arkadaşlar bir kendi mekanımızı gezelim değil mi? İlk önce mekanımız zaten biliyorsunuz arkadaşlar, korsan teması vardı. Şöyle geldik. V I P müşterilerimiz geliyor arkadaşlar. Buraya Robux'la tip kutusu aldık arkadaşlar. Bunlar ultra lüks, zaten biliyorsunuz bunları. Personeller yığılmış vaziyette çalışıyor. Her şey güzel arkadaşlar. İkinci katı şöyle gezmiştik arkadaşlar. İkinci kata özen gösterilmemiş bir ikinci kat görüyorsunuz. Üçüncü katta arkadaşlar müşterimize bir hoş geldiniz diyelim bu arada. Bakın görüyorsunuz üçüncü kat gayet hoş. Böyle selamlık selamlık değişik bir ortam. Şöyle geldiniz arkadaşlar. Bunlar kutular var. Burada boşluklar var arkadaşlar. O boşlukları doldurmayı unuttum biliyorsunuz yani. Geçen videoda doldurmayı unutmuştum. Bu sefer de unuttum arkadaşlar. Beşinci kata geldik. Beşinci katta ise şöyle bir lüks mekan yapmıştık. altı ve yedideydi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. altıyı doldurmuştuk. Yedinci katta ise şöyle yeni güncellemeyle, en son güncellemeyle gelen ürünlerden, en lüks malzemelerden bir şeyler koymuştuk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Peki şimdi hesabımızda zaten altı buçuk milyon paramız var arkadaşlar. Ama altı buçuk milyon paradan önce söz verdiğim gibi arkadaşlar takipçilerimin mekanlarını gezeceğim demiştim size. Bakalım ilk önce şöyle baştan başlıyorum arkadaşlar. Takipçilerimin mekanlarını geziyorum. Takipçim Ömer'in şu anda mekanına bakıyoruz. Bakalım mekan güzelse arkadaşlar siz de zaten göreceksiniz yayında. Eğer bu serüven devam etsin diyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Aşağıya yorumlara Discord linkimizi bırakıyorum. Discord'dan bizim yanımıza sizle beraber gelebilirsiniz arkadaşlar. Ömer'in mekanına geldik arkadaşlar. Ömer'in mekanı şu an kapalı. Ömer mekanını aç bakalım kardeşim. Aç mekanını şöyle. Oo, mekan fena değil, tamam. Tamam, mekan açıldı şu anda. Şu anda mekan gayet değişik yapmış. Evet. Şurada fırınları böyle koymuş. En başa tek order koymuş. Golden yok. Tamam, o da sıkıntı değil arkadaşlar. Yani mütevazi bir dükkan yapmış. Kaç katlı bir dükkan yapmış? Bakalım Ömer'in dükkanına şöyle dışarıdan.
Bayağı bir kat yapmış. Şimdi diğer katlarını gezeceğim arkadaşlar. Böyle olmaz değil mi? Yani dilek kutusu falan da var burada. Gayet güzel. Şimdi diğer katlara gezmek için ama aa burası buka girmiş. Burası bukta. Burası giremiyor, evet. Ömer'in ikinci katı bukta ama sorun değil arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Diğer yarışmacımızın, diğer takipçimizin restorantına bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sıra geldi Kaplumbağanın mekanını gezmeye. Şimdi arkadaşlar yani Kaplumbağa aynı zamanda Discord'dan da yayından da bizim moderatörlüğümüzü yapıyor biliyorsunuz. Kaplumbağanın mekanını şöyle bir hoş mekan yapmış arkadaşlar. Tamamen lüks bir mekan yapmış. Ferah mekan yapmış. Amaç para kazanmak değil, tamamen dizayn olarak güzel bir mekan yaptığını söyleyebilirim. İç kısma bakıyorum. İç kısımda fırın ve bulaşık makinesini koymuş. Dışarıya tabure atmamış arkadaşlar. Fena değil, güzel olmuş. Şöyle ikinci katına geçelim arkadaşlar. Şöyle bir ikinci katı görelim. Aa, şimdi ikinci kata baktık arkadaşlar. İkinci katta orderları içeri koymuş. O neden böyle yapmış anlamadım. Ama burayı tamamen arkadaşlar ikinci katı tamamen çok ilginç değil mi ya? İkinci katı tamamen arkadaşlar tamamen fırınlarla donatmış arkadaşlar. Tamamen fırınlarla donatmış. Çok değişik ya. Mutfak yapmış. Tamamen mutfakla doldurmuş arkadaşlar ikinci katı. Vallahi ilginç. Çok şaşırdım ben buna. Bakıyorum hatta şuradan yemek siparişi geliyor mu? Bakacağım. Yemek siparişi de geliyor. Oo gayet güzel arkadaşlar. Tamam. Buraya masa sandalye hiçbir şey atmamış arkadaşlar. Buraya müşteri yok. Burada tamamen ne var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi fırınlar var. Giriş kısmına da ne koymuş? Arkadaşlar bulaşık makinesi koymuş. Değişik yapmış. İlginç yapmış vallahi, değişik. Şimdi üçüncü kattayız arkadaşlar. Üçüncü katta Kaplumbağanın üçüncü katında tamamen totemleri koymuş. Bu totemleri size anlatmıştım. Diğer bölümleri izlemeyenler varsa arkadaşlar bunların ne işe yaradığını size çok net bir şekilde bilgisini vermiştim. Diğer bölümü izlemeyenler izlesinler arkadaşlar. altı tane yedi tane bölüm çektik. Kesinlikle izlesinler arkadaşlar. Şimdi şöyle geldik. <laughs> Ahmet de bizi gelmiş bu arada. üç, dörde geleceğiz. Bir dakika bir dakika. dördüncü kata. Lan bir dörde gidemedim ya. Bir saniye. Heh. Dördüncü kata geldik arkadaşlar. Dördüncü kat tamamen boş. <laughs> Gördüğünüz gibi bomboş bir kısım açmış. Daha yeni dördüncü kat açmış arkadaşlar. Her neyse. Şimdi diğer bir takipçimizin yanına gitme zamanımız geldi arkadaşlar. Fena gitmiyoruz şu anda. Yani kafa aklımızda yazılıyor teker teker. Kaplumbağanın mekanına gittik. Ahmet sıra senin mekana geldik kardeşim. Ahmet nerede senin mekan kardeşim? Ahmet'in mekanına gidelim. Ahmet'in mekanına gidelim arkadaşlar. Burası değil. Burası Musab'ın mekanı. Tamam, aklımızda olsun. Ömer'in mekanına baktık arkadaşlar. İkinci, üçüncü katlara çıkamıyoruz Ömer'de. Bir bug var arkadaşlar. Ondan dolayı çıkamadık. Her neyse. Ama her ne onu değerlendireceğiz. Şimdi girdik abi. Bir kastı yani. Şu an bir kastı.
Bakıyorum abi ışıklandırma güzel olmuş. Şimdi hakkını yemeyelim yani. Ahmet'in hakkını yemeyelim. Girişe güzel bir giriş yapmış. Restoran şık gözüküyor arkadaşlar. Net. Ferah ve şık gözüküyor. Tema almamış Ahmet. İkinci kata çıktım. İkinci kata ne yapmış bakalım Ahmet. Abi ikinci kata tamamen elmas kutularıyla doldurmuş. Lüks mekanlar var. Yerde altın kaplama var. Oo Ahmet yani şu anda önde gibi gözüküyor. Gözük şöyle üçüncü kata çıktık arkadaşlar. Üçüncü katı da güzel yapmış. Yani üçüncü kat diğer katla aynı gibi geldi bana. Dördüncü kat da aynı ama buraya totem koymuş. Güzel. Güzel. Burası da aynı. Ve ışıklandırmaya bakar mısınız arkadaşlar? Işıklandırmalar gayet şık olmuş. Bence güzel yani. Güzel gidiyor. beş. Beşinci katta birebir yapmış arkadaşlar. Bütün katları hepsini birebir yapmış. Sanki bir franchising restoranı gibi olmuş arkadaşlar. Ben beğendim yani, Burger King gibi olmuş. Böyle nasıl söyleyeyim size? Ee, Nusret gibi olmuş. Farklı bir mekana dönüşmüş Ahmet'in mekanı. Ve son kata bakacağım şimdi. Altıncı katta da arkadaşlar gayet güzel olmuş. Bence Ahmet güzel bir restoran yapmış diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle geldik birinci kattan diğer restoranlara geçmeden de bir şey söyleyemiyorum. Şöyle diğer restoranları bir görelim arkadaşlar. Heh, bakın arkadaşlar, takipçilerimizden bir tanesi Musab var burada. Musab'ın restoranta girdim arkadaşlar. Tamamen restoranı doldurmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın full. Ama yemekler nerede? Yemekler bekliyor mu şu anda? Yemekler bekliyor. Tek yani personel az, masa sandalye çok. Şu an öyle gözüküyor Musab'ın. İkinci kata ne yapmış? İkinci katta da hiçbir şey yok. Boş mekan yapmış. <laughs> Güzel. Ama fark etmez. Yavaş yavaş geliştiriyorlar. Güzel. Arkadaşlar şimdi bizim gibi geliştirmeleri zor oluyor. Robux harcadığımızdan dolayı biz o yüzden biraz ee, geride kalmış olunabilir. Sıkıntı yok. Gayet güzel olmuş. Kaplumbağanın mekanını da arkadaşlar beğendim. Ahmet de gayet güzel yapmış. Alberko'nun mekanına geldik. üç katlı bir mekan yapmış Alberko. Mekan açık mı? Açık arkadaşlar. Gayet güzel. Oo, Alberko'nun mekanı ilginç olmuş arkadaşlar. Baksanıza kırmızı beyazlı bir giriş. Güzel. Bak şimdi benim gözüme girdi şimdi Alberko'nun. Yani farklı bir giriş yapmış yani öyle söyleyeyim. Mekanda fırınlar falan var ama yani fena değil, fena değil. Güzel. Çok fazla fırına falan para harcamamış. Aa bak buraları da güzel olmuş ya. Yani değişik yapmış yani buraları, görüyor musunuz arkadaşlar? Şuraya şuraya şey koymuş. Ee, bistrolardan koymuş, kenarlara koltuk atmış. İlginç. Çok farklı yapmış yani arkadaşlar, görmedim böyle. Farklı bir tasarım yapmış. Bakalım buraya. Aa, buraya da resmen üniversite e, ve lise sınav sınav yerleri gibi olmuş burası arkadaşlar. Ben de hoca olayım burada bari anlatayım yani. Değil mi? Yani restorandan çok biraz böyle farklı bir noktaya geçmiş yani, değil mi arkadaşlar? Farklı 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 olmuş yani, değişik olmuş haber konuda. Burası para kasma yeri abi demiş. Güzel, fena değil arkadaşlar. Yani arkadaşlar uğraşıyor, emek harcıyor. Bence hepsi güzel. Bakın şu anda Turkish King'in mekanındayız. Değil mi arkadaşlar? Bakalım şöyle Turkish King nerede?
Tamam. Turkish King'in mekanındayız arkadaşlar. Turkish daha hiç yani başlangıç seviyesi bir restoran yapmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani daha yeni başlamış oyuna. Bir en azından mekanı açmış. <laughs> Tek yaptığı o olmuş yani. Turkish King sadece mekan açmış. Tamam. Başka hiçbir şey yapmamış gibi gözüküyor. Yani sandalye masa bari koysaydı kardeşim yani geldik buraya ama bomboş mekan. Her neyse. Tamam. Arkadaşlar bu kısmı geçtik. Şimdi arkadaşlar kendi restoranımıza geldik. Bizim restoran ise biraz gördüğünüz gibi biraz farklı arkadaşlar. Ee, bizim restoranda tabii V I P masalar, sandalyeler falan onların hepsini almıştık arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Daha çok böyle fırınları hepsini, bulaşık makinelerinin neredeyse hepsini üst klasman almıştık arkadaşlar. Güncellemeden sonra gelen koltukları da sürekli sizlerle beraber aldığımı söylemiştim arkadaşlar. Ben eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Yani arkadaşlara bakar mısınız? Bütün arkadaşlar gayet samimi bir şekilde mekan yapmış arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum size. Bu videodan sonraki My Restaurant videosunda arkadaşlar piramidi almış olacağız. Haberiniz olsun. Ve sizle beraber daha önce almadığım malzemeleri shop'tan almaya gidiyorum arkadaşlar. Zaten mekanımıza gittiğimizde bu Golden Order stand'ı arkadaşlar aldığımı görmüşsünüzdür. Orada görmüşsünüz ama slot makineyi almamıştım arkadaşlar. Bu slot makineden almak istiyorum. Bir tane slot makineyi aldık arkadaşlar. Çünkü son güncellemeden sonra gelen e, videoyu hazırlamadığımdan dolayı arkadaşlar bu makineyi de sizlerle birlikte göstermiş oluyorum. Şöyle ışıklarda şu ışık benim çok hoşuma gidiyor. Şu ışıktan üç tane dört tane alacağım arkadaşlar. Güzel olmuş yani, buralar güzel olmuş. Söylediğim gibi arkadaşlar bu piramitten kesinlikle kesinlikle alıyorum arkadaşlar. Diğer videoyu kesinlikle kaçırmayın. Böyle abone olmayanlar bildirim seslerini açsınlar arkadaşlar. Abone olduktan sonra kesinlikle diyorum bakın. Bunlar önemli bilgiler arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar buraya. Diyeceksiniz ki abi slot makinesini nereye koyacaksın? Abi slot makinesini çok güzel bir yere koyacağım. Tam olarak şuraya koyacağım arkadaşlar. Şunları kaldıracağım. Allah yanlış şeye kaldırdık ya. Bir dakika dur. Seni koyarız bunun yerine. Tamam. Şimdi slot makinesi arkadaşlar buraya koyacağım. Bakalım slot makinesi ne işe yarıyor arkadaşlar. Şöyle baktık. Hazır mısın diyor. Yes diyeceğim. Slot makinesi abi ne çıkartıyor bir dakika. Yani arkadaşlar Celebrity'ye bir müşteri, bir tane ünlü, bir tane V I P müşteri beş dakika boyunca da Hyper Stoves veriyoruz diyor. Bence güzel hediye arkadaşlar. Bakın bu on dakikada bir çalışacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani bu makineyi aldığımız güzel oldu arkadaşlar. Bu makine yanıyor. Bu makine çok güzel makine arkadaşlar. Bu makine bazen öyle şeyler veriyor ki müthiş hediyeler veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunun hakkını yemeyin yani. Bu güzel makine arkadaşlar. Bu makineyi eğer almayanlar kesinlikle alsınlar. Bence çok önemli bir makine.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik ve bu videoda arkadaşlar takipçilerimizin mekanlarını gezdik. Eğer siz de bizimle beraber My Restaurant oynamak istiyorsanız Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Bunu da yorumlar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Bu arkadaşlar içerisinde en beğendiğim restoran, siz de zaten fark etmişsinizdir arkadaşlar, Ahmet'in mekanı oldu. Gerçekten güzel mekan oldu arkadaşlar. Ahmet'e Robux hediye ediyorum arkadaşlar. Diğer oyunlarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kirpiyle kalın. Hoşça kalın.